Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi The Baby in Yellow arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Pigman'in çılgınlığına oynayacağız. Hemen başlayacağız. Sonraki videoda final gelecek. Evet. Böyle asansörde kaçmıştık. Ne oluyor? Ne oluyor? Çabuk çabuk. Oğlum asansöre ne oluyor? Beyaz tavşanı takip et. Başka bir asansör bul, beyaz tavşanı takip et. Evet. Ne? Seni küçük sümüklü böcek. Oraya nasıl gittin? Wow. Merhaba küçük. Neredesin lan? Heh. Seni ben bir yakalarsam yapacağımı biliyorum da sen ne neredesin şu anda? Oradaymış. Hop, yakalayamıyoruz ya. Daireyi araştır. Araştır. Aa, piyano müziği. Aa, üç tane bulacağız bunlardan. Bulalım. Bu da mı? Yok, bu değil. Al. Biberon nerede? Nerede lan bu şu anda? Oha! Tavanda ne işin var? Al karpuz ye. Atamadım sana. Al karpuz ye sen. Neyse. Piyano müziği. Bir tane daha aldık. Şimdi son bir tane bulacağız. Son bir tane bu mu? Lan oğlum yerleştir. Tamam. Piyanoyu çal. Çalıyorum şu anda piyanoyu. Evet. Ne oluyor oğlum? Beni şaşırtmayı seviyorsun ha. Çömel. Burada yükselemiyoruz.
Tamam geldik. Pigman'in kaydını dinle. Pigman'in kaydını dinle. Bari bu Ralph olsaydı. Ralph. Bu arada arkadaşlar bu oyun bilgisayardan da oynanabiliyor. Ben mobilden oynuyorum. Haydi oynatalım. Aa. Kaydı oynattım. Anahtarı al ve kapıyı al. Kapıyı aç. Koş abi. Tamam. Ya yeter ama ya. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kilitle. Hemen asansörü çağır. Kahretsin güç kapalı dedi. Buradan devam edelim. Oyun bayağı güzel. Güzel olmasaydı oynamazdık ama oyun çok güzel. Şimdi bu bebek bir yerde karşımıza çıkar. Hmm. Anahtar lazım bize ya. Oh. Şimdi burada bir milyon tane anahtar bulacağız. Oh, orası. Ah, sigorta kutularını çalıştır. Sigortayı alalım. Sigorta tamam. Bir tane daha aldık. Yay. Lan. Lan. Küçüğüm. Küçüğüm. Sen neden sigortaları çaldın? Sigortamı çaldı ya. on yedi. Burada bir on yedi yazıyor. Ya mavi olanı çaldı. Bir tane daha çalıyor. Sigorta çalmasını engelleyelim dur. on yedi. on yedi nasıl yazacağız? Ya oğlum nerede bu yer? kırk üç. kırk üç. kırk üçü nah yazacağız şimdi. Hadi oğlum ya. Dur şunu yetmiş sekiz yapalım. Tamam oldu. Biraz daha bulacağız. Kod için aramamız lazım.
Ya hadi be. Sallıyoruz. İyice salladık, tutmadı ya. Salla salla salla. kırk üç. Yakındaki mi acaba kırk üç? Ya oğlum ya. Lan kilit nasıl açılıyor, bir dakika. Şah aldım bir tane. Şah size yeter mi acaba? Hiçbir şey bilmiyorum ya. Nasıl yapacağız? Dur. Sana şah vereyim, sigorta çalma. Al oyna bununla. Şimdi la ol. Zaten bu oyun çok güzel. Ha, bakayım. Sigorta zaten takılıymış. Yanlış sigorta, Allah kahretsin. Ya oğlum düşürme şunları. Ya oğlum çalmasana. Arkadaşlar şuraya açıp bek gelip gel geliyorum, bekleyin. Şey pardon lan, bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi son kod neydi? Hemen ona da bakacağım. Bekle bir saniye. Son kod neydi?
Şifre var.
Ya hadi ya. Dalga geçmenin sırası mı?
Tamam. Venti aç.
Hadi. Tamam.
Son on yedi.
yetmiş sekiz.
Bir de kırk üç var abi.
Tamam, yap kırk üçünü de. Erkek abi.
Tamam.
Galiba öyle mi? Bir dakika. Tamam. Oğlum neydi? Hep unuttum lan. Ya oğlum ya, unutuyorum hep ya.
Bir de kırk üç var abi.
Bir daha yap bakayım. Tamam, kırk beş. kırk beş otuz dört. Tamam. kırk beş.
Hey, doğru. Bebeği buraya atarsam şey artık sigorta çalamayacak herhalde. Attım. Hemen. Tamam. Umarım işe yarar. Lan! Neler oluyor? Asansöre geri döneceğim şimdi. Asansör şuradaydı ya. Hadi neredesin sen? Aa, asansör. Çağırıyoruz. Ne oluyor? Neler oluyor orada? Hayır. Geliyor. Kaçın. Hayatta kal. Ver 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 ver. Hızlı olalım. Hayır. Hayır hayır. Hangisi? Ha, buymuş. Çabuk al, çabuk al. Lan. Lan o anahtarı nerede? Aa! Good night. İyi geceler. Koş. La. Ben ne yapayım da sürekli buna basıyorum. Geliyor mu? Hayır, geliyor. Eyvah geliyor, eyvah. Eyvahlar olsun, geliyor. Ya o geliyor mu, geliyor. Ya oğlum ya sen ne yapıyorsun ya? Sinir oldum he. İlerle abi. Allah Allah'ım ya. Ya.
Geliyor musun sen? Allah geliyor. Tamam açtık. Lan koş. Lan. Geliyor, kaçın. Labirent çoğuldu lan. Aa, Pikmin'in çılgınlığı da bitti. Bitti mi lan? Ah. Beni yalnız bırakma. Burada kal. Sonsuza kadar kal. Evet arkadaşlar, bu videonun birlikte sonuna geldik. Güzeldi. Ee, yarın finalinde getirmeye çalışırım. Neyse bu videonun bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.